Hepinize selamlar Fırat Sobutay kanalının güzel takipçileri. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben çok iyiyim çünkü neden? Bugün yanımda Yağmur var, takipçim. Ne haber Yağmur?
Merhaba. İyiyim, siz?
Ben deyim. Siz mi? Sizli biz mi?
<laughs> Evet.
Fırat abi diyordun. Siz dedi. Hiç rahat ol abicim. Bugün Yağmur'la beraber Yağmur'un istediği her şeyi yiyoruz.
Evet.
Zaten Yağmur da güzel bir liste yapmış diğer arkadaşlarımız gibi. Onlara da selam olsun. Yağmur da listesiyle geldi.
Hı hı.
Enerjisiyle geldi.
Evet. <laughs>
Süper. O zaman hazır mısın Yağmur?
Hazırım.
Videonun içinde zaten çok sohbet edeceğimiz için burada tutmuyorum abicim seni.
Hı hı. Tamam.
O zaman biz de hazırız. İlk yerle başlayalım. Şimdi Yağmur dedi ki kebap yiyelim abi.
Evet.
Nereye geldik? Bedri Usta'ya geldik kebap yemeye. Seviyor musun kebabı?
Bayılırım.
Ciddi misin?
Tabii ki de.
Yağmur diyor ki yemek yemeyi çok severim. Yapmayı hiç beceremem abi dedi ama yemek konusunda çok iddialıyım dedi.
Çok iyi yerim.
Şey dedi, nazik olmasam olur mu diyor.
<laughs>
Dedim ki bizim istediğimiz bu. İçinden nasıl geldiyse, nasıl yiyorsan. Ne oldu, heyecanlısın değil mi?
Hayır.
Videodan önce rahattın.
<laughs>
Abicim hani ben öncesinden çünkü konuşuyorum arkadaşlarla biraz daha böyle rahatlatıp hani video hazırlarken. Yağmur da çok rahat görünüyordu ama bura başka oluyor değil mi? Kebap söyledik.
Hı hı.
Kola söyledin. Kebap kola söyledi. Ben de bir tane kebap söyledim arkadaşlar. Kebabımız gelince biz de muhabbetin dibine vurmaya tekrardan geliyoruz. Şimdi önden lahmacunlar geldi. Lahmacun seviyor musun?
Ya bayılıyorum.
Ciddi misin?
Ciddiyim.
Harikasın. Nasıl seviyorsun lahmacunu? Atıyor mu maydanoz?
Her şeyi atıyorum.
Ben de bayılırım. Maydanoz atarım biraz.
Tamam.
Limon.
Limon akıyor.
<laughs>
<laughs> Her şeyi limon atıyoruz. <laughs> Anne.
Yağmur, sen sadece beni izliyorsun değil mi?
Evet.
Ve asıl benim şaşırdığım şeylerden biri anne falan da böyle ailece.
Hı. Evet. Benim annem senin eşine yemek gönderecekti bir de.
Öyleymiş arkadaşlar. Annenin ismi neydi?
<chuckles> Ayşe.
Ayşe Hanımcığım çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Ellerinizden öperim. Eşim ayran aşı çorbasını çok seviyor diye hazırlamış.
Evet. Hatırlamış, yaptı.
Yaptı değil mi?
Yaptı.
Yani bunu hatırlaması bile gerçekten çok büyük naziklik, kibarlık. Çok teşekkür ediyoruz tekrardan. Tamam Yağmur, çok konuştum ben şu an.
<chuckles> Tamamdır. Ama soğan var içinde. <chuckles> Yiyeceğim.
Yiyeceğim.
Tamam, senin için yiyeceğim bugün.
Soğan yemiyor musun normalde abicim sen?
Yok.
Ha?
Yok. Bugün senin için yiyeceğim. Yani yemeye çalışacağım.
İşte Adanalı mekana geldiğin zaman yediğin lahmacundan tut da şalgama kadar her şey Adana arkadaşlar.
<chuckles>
Yani Bedri abinin buraya ben bayağı oldu gelmeyeli biliyor musun? Ben geliyordum buraya.
Evet. 2-3 sene oldu.
Oldu.
Videolarından biliyorum.
Takipçi gibi takip.
<chuckles>
Ama video dışında da geldik ya, video dışında. Hatırlamıyorum.
Bu arada iyi. Güzel. Beğendim.
Güzel mi?
Hı hı.
Fırat Sobutay takipçisi böyle bir ısırıkta.
<laughs> Kokusundan tanırım.
Bunun adı ne Yağmur?
<laughs> Hangisi?
Bu salatanı biliyor musun?
Çoban. <laughs> Çoban değil. Benim yemek şeyiyle alakam yok.
Tablacı. Tamam.
Ben sadece yiyorum.
Eyvallah. Tablacı.
Tablacı salatası mı?
Evet, bu tablacı. Adana'da tablada, dürümlerde falan kullanılan salata. Demek ailece izliyorsunuz Yağmur ya. Erkek kardeşin de var. O da izliyor.
Erkek kardeşim var. Evet. Annem. Onlar daha çok izlediği için ben çalışıyorum. Benim fırsatım yok.
Evet.
Dedi ki keşke senin yerine o gitseydi.
Anne gibi anne.
<laughs> Dedi ki o yeseydi Fırat'la. <laughs>
Onunla da yeriz. Şimdi lahmacunları gömüyoruz. Kebaplar da geldi. Kebaplarla beraber geliyoruz. Nasıl duruyor kebap?
Mükemmel duruyor. Çok heyecanlandım.
Adana'da da yesen. Bak şimdi ben sana abicim ellerimle Yağmurcuğum hazırlıyorum.
<gasps>
Şöyle bir de şundan da. Zaten buna limonunu da koyduk.
Akar. <laughs>
Akar. Yağmur direkt benim gibi konuşuyor. Ya beni büyük trollüyor, anladın mı? <laughs> Nasıl?
İlk defa soğanlı bir şeyi bu kadar beğendim.
Akıyor değil mi Yağmur? Şimdi ben size Yağmur'la nasıl karşılaştığımızı anlatayım. Yağmur'da da bir kebapçıda karşılaştık. Çekim yapıyorduk. Bir videonun çekimi için kebapçıdaydık. Kadıköy'de.
2 video önce.
Değil mi? 2-3 video önceki.
Hı hı.
Bak hatırlıyor. Yağmur da direkt arkadaşlarıyla yemek yiyordu. Bağırış, çağırış, çığlık, feryat figan. Benimle video çek, beraber yemek istiyorum. Abi senle şöyle böyle. Tamam dedim, söz.
Kesinlikle.
Çünkü söz vermesem arkadaşlar Kadıköy'e bittik yani. Rezil malamat oldu. Bağırıyor arkamdan. Diyor ki gel buraya seninle diyor video çekeceğim diyor. Şaka diyorum. Orada gördü. Heyecanlandı. Ben de heyecanla çok mutlu oldum. O heyecanlanma isteği. Ve şimdi burada yine beraber kebap yiyoruz.
Sobutay Bey'i çekiyorsanız girebilir miyim? Çekimleri bitirdikleri için beni buraya davet ettiler. Ben de hemen çok mutlu oldum, hemen atladım.
Sağ olasın. İyi ki de geldin. Çok güzel kebap ya. Ya var ya bak arkadaşlar. O yağma falan var ya bak. Şunu şöyle göstereyim bir ya.
<laughs>
Güzel mi? Akıyor değil mi?
Hı hı.
Bak bu arada acıyı yanına getirdiler.
O nasıl bir acı? Çok mu acıydı?
Böyle de güzel bir acı işte.
Hadi ya.
Ya.
Canım çekti. <laughs>
Abi kebabın yanına kola söyledin yani şimdi ne diyeyim abicim, zevkler renkler hani bir şey demiyorum da acı seviyor musun? Gel bununla bir roketleyelim sonra biz bunu gömelim.
Bayılırım.
Sen de oradan yok sana hazırlamıyorum artık, kendin hazırla, ilkini hazırladık abicim yani.
Ya bana mı hazırlayacaksın? Yani yeter. Sürekli bana yediriyorsun.
Bak buradan da bunu alacaksın şöyle.
<laughs>
Elimi hiç yıkamak istemiyorum ya. Böyle yağlı olduğu zaman böyle gezerim. Yani gezmek isterim, kebap kokusu kalsın hep.
Adanalıyık. Allah'ın adamıyık.
<laughs> Yağmur da Siirt'ti bu arada.
<laughs>
O zaman kebap mutlusun. Güzel başladık. İyisin değil mi?
Çok iyi.
O zaman biz bunları gömüyoruz. Diğer mekanda görüşürüz dostlar.
Şu an Fırat abinin en sevdiği yemeği yemeye geldik.
Suşi.
<laughs> Suşi yemeye geldik arkadaşlar. <laughs> Devamını sana bırakıyorum.
Yani Yağmur'un listesinde suşi de vardı. Eyvallah dedim.
<laughs>
Gelen hanımefendilerden ilkindeydi. Onunla da sushi'ye gelmiştik.
Ya.
Evet, hanımlar sushi'yi seviyor.
Evet.
Seviyor.
<laughs>
Ve sevdiğim de mekanını getirmişim. Şans eseri.
Evet.
O da iyi oldu.
Gerçekten.
Hani ya dedi ben de suşi konağa da yiyordum. Zaten dedi ben de dedim oraya götüreceğim.
Evet.
Çok güzel denk geldi zaten.
Çok güzel denk geldi.
Ben kızarmış suşi istiyorum.
Tamam.
Siparişi de vereceğiz. Senin ama var herhalde sevdiğin tarz falan.
Bir sürü. Bence sen de kızarmış yeme. Takipçin ne isterse o değil miydi ya? <laughs>
Oo, Batuhan sert girdi la. Tamam o zaman senin söylediğinden yerim ben de.
Tamam.
Tamam.
Süper.
Öyle yaparız ama ne söyleyecek bilmiyorum.
Tamam.
O zaman şuradan bir QR kodu okutup siparişi verip geliyoruz.
<laughs>
Ne kadar mutluyum. Ne kadar heyecanlıyım. Bu nedir ya? Abi somon lover çok iyi abi. Somon lover.
Yüzümüzde güller açıyor.
Yüzümde gerçekten güller açıyor abicim. Bu California Roll. Burada da somonla ilgili her türev var. Bak hazır bile ya. Tutuş mutuş her şey hazır bile.
Çok mutluyum.
Haydi gel bakalım o zaman.
Ama sen daha mutlusun.
Çok.
Bundan bak.
Ama ben biliyorum.
<laughs>
Şundan şöyle bir.
İkimizin gelmesi daha güzel oldu.
He?
Ben de seviyordum, sen de seviyormuşsun. Denk gel.
Ben kızarmış seviyorum.
<laughs> Aynı şey. <laughs>
Harika.
Eridim.
Çok iyi. Burada benim mutluluğum değil. Bu videonun amacı buraya gelen arkadaşlarımın, ben kime anlatıyorum?
Yer misin? <laughs> Buraya gelen arkadaşlarım.
Diyordum ki burada benim mutluluğum önemli değil. Buraya gelen arkadaşlarımın asıl mutlu olması önemli. Yani sizlerin. Onun için sen şu an mutluysan ben mutluyum abicim. İşin esprisi bir taraf. Mutlu musun? Bitti. O zaman her şey okey. Ben çiğ balık da yerim sizin için. Çiğ tavuk yemem hasta eder.
Hasta eder evet. Bundan da yer misin?
Batuhan senin yiyeceğin bu. Abi diyor ben hangisini yiyebilirim diyor.
Hayır.
Sen bunu seversin.
O bunu denesin. Bence bunu denesin. <laughs>
<laughs>
Tamam tamam. Hiçbirini denemesin. <laughs> Güzel mi? Beğendin mi?
Ben yemiştim zaten daha önce.
Fazla sevmiyorsun ama.
Biliyorum tatlarını. Müptelası değilim. Hele ki kebabı yemişim. Ağzımda ne güzel tablacı salatası var ağzımda. Sumak tadı var.
<laughs>
Kıyma midemi yakmıyor. Bedri abiye tekrardan teşekkür ediyoruz. 10 numara bir kebap yemişim. Yani sen desen ki abi bu yeter video. 3 dakikalık video yemin ederim yayınlardım yani.
Gerçekten mi?
Ben o kadar mutlu ayrıldım ya. Keşke sona bıraksaymışız kebabı.
Orası bayağı güzeldi.
Kebabın tadı çok güzeldi. Şaka bir yana burası suşiyi çok güzel yapar ama.
Evet.
Ve hani senin de sevdiğin bildiğin yer o yönden iyi oldu.
Hı hı.
Ya bu yosun. YouTube Türkiye'de benim hayatımı kaydıran, sorgulatan şey bu.
<laughs>
Bak yosunlu.
Ya yosuna ben de pek ısınamadım biliyor musun?
Ama yiyeceksin.
Yenir.
Ben de yiyeceğim, sen de yiyeceksin ondan.
<laughs> Tamam.
Buradan 2015-2016'dan beri beni izleyen, takip eden tüm güzel takipçilerim için geliyor.
Ya. <laughs> Böyle bir şey yok ya.
Gerçekten böyle bir şey yok ya.
<laughs>
Böyle bir şey yok Yağmur ya. Ya yemeğim şunu şu yani gelip de şey yiyip nasıl keyif aldım kurban olayım ya.
Çok. <laughs> Aşırı keyif alıyorum şu an.
O zamandan beri söylediğim şey ağzımın içinde okyanus var ya.
<laughs> Tam bunu yemesen de yosun yiyorsun gidip bak burada ne güzel çiğ et var.
Ne diyorsun ya?
<laughs> Ay çıldıracağım biraz. Şey, bunu da yesene şunu. <laughs> Bak yersen yerim.
Sen acıyı seviyorsun.
Ben acıyı seviyorum ama onu sevmiyorum.
Yağmur ne iş yaparsın, ne yaparsın anlat.
Fırat abi ben barmaid'im.
Hı hı.
İlk önce kahve uzmanlığı yaptım. Böyle baristalık yaptım.
Hı hı.
Sonra dedim ki bu kadar yeter. Uzman olmuşum. Bir de alkole atayım kendimi dedim. Şu anda da barmaidlik yapıyorum.
Anladım. Nişantaşı'nda bir restoranda çalışıyorsun.
Aynen öyle.
Aa, Ayşe Hanım'dan buradan şey yapıyorum.
<laughs>
Hatırlamadım çünkü videoda Ayşe teyze falan demiş olabilirim. Ayşe Hanım da genç bir anne. 39 yaşında, 38-39 yaşında.
38-39 yaşında.
Benden 3-5 yaş büyük. Teyze diye orada bir yersiz cümle çıktı. Ayşe Hanım kusura bakmayın daha deminki söylemem için.
Anne yaşını söyledim de.
Ne güzel.
<laughs>
Anladım. Mutlusun, işini seviyorsun anladığım kadarıyla da.
Evet, çok mutluyum.
Değil mi? Çok güzel. Benim her zaman dediğim şey, para bir şekilde kazanmaya çalışıyoruz. Evet hayat pahalı falan.
Kesinlikle.
Sevdiğim ve keyif aldığım bir işi yapmak insana ayrı bir mutluluk veriyor.
Evet, afiyet olsun.
Sağ ol diyorum ben işte.
<laughs> Evet, bu çok güzel bu arada.
Ya şundan yiyeyim ya. Bu gerçekten ben yedim daha demin, bundan yedim ben.
Sen bunu yemedin ama. Ha, daha demin bundan mı yedin?
İçinde bunun salatalık var arkadaşlar. Biraz somon var.
Krem peynir var.
Burada da simit susamı var. Görüyoruz mu Batuhan? Bir videoda biz böyle yiyoruz. Sezgi ablam falan ben böyle iştahlı yerken gördüm. Ay diyor bir de şuna bak keyif alarak yiyor diyor. Allah'ım diyor. Beni böyle görünce çok şaşırdı. Hep o etle kebapla görmüştü.
Ben de şu an yemene çok şaşırdım. Çünkü ne zaman videosunu izlesem suşi yerken bir tuhaf oluyor.
Oluyor.
<laughs> Hiç sevmiyor.
O öyle.
Annem de dedi ki bence onları suşiciye götürmemelisin. Dinlemedim annemi, getirdim.
Yağmurlar evde yuvarlak masa yapmışlar Fırat Sobutay.
<laughs> Kesinlikle sabah uyanıyoruz Fırat Sobutay, akşam uyuyoruz Sobutay. Yemek yiyoruz Sobutay.
Televizyonda full. Ay canlarım benim ya. Çok mutlu oluyorum.
Ama gerçekten mi?
Hele böyle ailece izlendiğiniz falan gördüğüm zaman, çünkü o benim hedeflerime giderkenki amacıma çok iyi hizmet ediyor yani. Benim isteğim ve hedeflerimden biri o.
Ya.
Her kesimden, her yaştan izleyicimin olması beni çok mutlu eder. Yavaş yavaş da ona geliyorum zaten. Öyle de oluyor valla. Mutlu oluyorum yani.
O kadar izliyorlar ki artık videosunu bitiriyorlar. Tüm böyle kanaldaki her şeyi izlemişler. Baştan izliyorlar.
Baştan bir.
4-5 kere izliyorlar bir videoyu. Ben diyorum ki geçen gün bunu izlemiyor muydunuz?
Ha bir de sen şey yapıyorsun bir de.
İzledik diyorlar. <laughs>
Laf da vuruyorsun onlara yani.
Evet yani aynısını izledik diyorum. E izleyelim ne olacak diyorlar. <laughs> Bu kadar sev.
Teşekkür ederim. Eyvallah. Of.
Ne oldu, yemeyecek misin daha?
Yemeyecek misin dediğin bu 5 tane mi yedim? 4-5 tane yedim ben, yiyorum.
Ben hepsini yedim.
Yemeğe de devam ediyorum. O zaman biz yemeğe yeni devam edelim.
Olur.
Çünkü bura belli biraz uzun sürecek. Fazla söylemişiz.
<laughs> Yo yo fazla değil.
Gözümüz aç.
Dişimin kabuğuna yetmez.
Yiyebilir miyim? Ciddi misin?
Evet.
Ye.
Hayır, hayır.
Kayıtta devam et.
Şaka yapıyorum ya.
Şundan yer misin? Şundan da alır mısın?
Tamam. Biz yiyelim geliyoruz.
Ya hızlı yiyemezsin, ben onu biliyorum.
Tamam, hızlı yiyemem zaten de. Keyif alacağız. Batuhan Bey'e de yedireceğiz daha.
Yedireceğiz. Batuhan Bey de yiyecek. Biz de yemeye devam edeceğiz. Kardeşlerim buraya gömüp ardından da geliyoruz. Şimdi Elif Yalçın'la beraber kokoreççiye geldik.
<laughs> Gerçekten mi?
<laughs> Çok benziyorsun. Gerçekten çok benziyorsun. Arkadaşlar ben çok benzettim. Elif'i de çok severim oradan. Kocaman sevgiler. Acayip benzettim.
Bu arada ben Elif Hanım'ı da çok seviyorum. Çok da beğeniyorum. Bana çok...
Tanımıyordum be. Elif Yalçın dedim, o kim dedin.
Hayır, hayır bir dakika, hayır. Sürekli keşfetime çıktığından dolayı tanıyorum.
Eyvallah, gösterdiğimde hemen hatırladı. Aa dedi, biliyorum dedi.
Evet.
Çok tatlı.
Çünkü çocukken izliyordum.
Eyvallah. İkinizi de çok sevdiğim. Yani seni de tanıyınca sevdim abi. İkisini de çok sevdiğim kardeşimizsiniz.
<laughs>
Bu arada şimdi kokoreç yemeye geldik ama şöyle bir şey var. Daha önce hiç kokoreç yememiş.
Yok, hiç yemedim. İlk defa Fırat abiyle denemek istedim.
Dedi ki kokoreç hiç yemedim. Senle deneyebilir miyiz? O zaman dedim güzel bir yere götüreceğim. Kuzureç gerçekten bu konuda çok başarılı. Yediğinde de göreceksin. İnşallah seversin kokoreçi.
İnşallah. Bakalım.
Yani iyi yerlerden bir yere de getirdim. O zaman siparişimiz gelince biz de buradayız. Geldi.
Geldi.
Sakatat sever misin? Sakatat yemeği, kelle paçaydı, işte beyindi, söğüştü. Bu tür şeyler falan yedin mi? Yiyor musun?
Yerim ama aramam.
Aha. Anladım.
Öyle.
Yani büyük bir sıkıntın da yok. O zaman hadi ye bakayım.
Evet, yok hiç yok.
Isır.
Evet, İlk sen. Beraber. <laughs> Bir şey söyleyeyim mi? Akıyor.
Kardeş demiş ki akıyor falan da sürekli de demiş.
<laughs> Diyor ki bir şeylerin üstüne sürekli limon sık. <laughs> O sürekli öyle yapıyormuş.
Ama gerçekten böyle ilk defa deneyeceğin iyi yerlerden birindeyiz. Tadı gerçekten iyidir buranın yani. Güzel kokoreç yapar.
Hı.
Nasıl ilk deneme için?
Pişman olmadım. Hı.
Bunu duyduğuma sevindim. Ben de pişman olmayacağını düşünüyordum.
Olmadım yani. Bana göre zaten suşi yiyebilen insan her şeyi yer.
Öyle mi diyorsun?
<laughs> Kesinlikle.
Ben de aynı fikirdeyim. Ben de aynı fikirdeyim. Ne büyük tesadüf.
Bayağı güzel.
Değil mi?
Beğendim. Aşırı beğendim.
Efendim. Tabii ki gelin. Bir saniye hemen çekilelim fotoğraf. Çekim öyle devam edelim. Gel. Evet, fotoğraf arası da bitti. Devam.
Seni ne kadar çok seviyorlar ya.
Ben de onları çok seviyorum.
Her kesimden.
Karşılıklı. Evet, sağ olsunlar. Seven var ya. Sevilmek güzel. Bunu hissettiriyorlar. Güzel. Mutluyum yani.
Ben de seni seviyorum. Bence belli oluyor.
Oluyor.
<laughs>
Ben enerjine bayıldım Yağmur. Şaka bir yana abicim, gerçekten böyle enerjin, keyfin, sohbetin, muhabbetin keyifli, yerinde çok güzel bir enerjim var.
Gerçekten mi?
Şansıma hep onu diyorum. Konuk gelen arkadaşlarımın hepsini samimi, doğal, keyifli, muhabbeti güzel, çok düzgün arkadaşlarımız denk geldi hep.
He, onu niye biliyor musun? Sen bize çekerken bize öyle hissettiriyorsun. Bize sana gelirken böyle samimi geliyoruz. Haksız mıyım?
Kral iyi konuştu ha.
<laughs> Ya işte o şekilde hissettiriyorsun abi.
Eyvallah, eyvallah. Ağlatacağım beni. Ağlatacağım. Bu arada şunu söyleyeyim arkadaşlar. Bunu videolarda hep söylüyorum. İlk defa izleyen varsa diye tekrardan hatırlıyorum. Bu videoda yediğimiz ürünlerin parasını söylemiyoruz. Çünkü bu videoda takipçimiz var. Ne isterse onu yiyoruz.
Evet.
Hani yedik şu kadar para verdik. Çirkin bir davranış olduğunu düşünüyorum. Onun için de bu videoda sadece mekanları söylüyoruz. Yediğimizi görüyoruz. Bu seni ilgilendirmeyen kısım. O izleyenlere burayı.
Ben de bir şey yapmadım zaten ya.
Ha.
<laughs>
En çok ne tür kahve iyi yapıyorsun ya da nasıl kahve yaparsın?
Ya anlatayım mı?
Ha, sen anlat.
Ben şimdi şöyle.
Yağmur'un en iyi özelliğini söyleyeyim mi? Kendi dediğine şaşırıyor.
Hayır bir dakika. Ben
Ya şöyle şöyle abi biliyor musun? Aa!
zaten kahve uzmanıyım. Tüm kahveleri güzel yapabildiğimi düşünüyorum.
En iyi kahve çekirdeği nerede üretiliyor? Neresi? Hangi ülke?
Ya bana göre Kolombiya'da olan.
Kolombiya'da.
Fikrimce. Herkese göre değişir ya. Ağız tadı. Bence sana göre de Kenya'dır. <laughs> Dişimde pul biber kaldı.
Geziyor ha. Bizim ağzımız şu an şey gibi, aktar gibi ağzımızın içi.
<laughs>
Her yerde var bu arada. O sıkıntı yok. Ya senin mesela buna da bir izleyici olarak alışman lazım. Benim ağzımda böyle salça malça gördüğün iyi diyor mu?
Alışkınım.
Ama ne alışkanlık kalmış.
Asla biliyor musun? Canım daha çok çekiyor.
Bir takipçim Instagram'da böyle paylaştığında demiş.
<laughs>
Isırıyorum, peçeteyle siliyorum. Abi alışkanlık olmuş sende demiş. Isırır ısırmaz peçeteyle silmek.
Aa evet.
Ya.
Bir de böyle şey, bazen de böyle girişiyorsun ya tuhaf bir şekilde. <laughs> Bak bir girişiyorsun ya. O zamanlar çok dikkat çekiyor.
İşte o tam can çektirme noktası oluyor ya.
Evet böyle yemeğe başlarken.
Dün gece benim bir şey yedim de video yayınlanmış olabilir işte. Canım çok istedi.
Hangisi? Ne?
Sanırım Dayanışma Pazarı videosu. Sen de izlemedin şu an, yayınlanmadı.
Ben izlemedim.
Ama işte halbuki o video bundan önce yayınlandı.
Allah Allah.
Evet.
Aa, annemlere sorsam bilirler şimdi. <laughs> Bu arada ben de
Beğendin mi şimdi? Tekrardan gelelim. Aa, turşu süs biberi falan ister miydin?
çok beğendim. Yok teşekkürler.
Ha.
Ben çok beğendim ama akıyor abi.
Akıyor. Ben de sevindim ilk benle denemene, bana güvenmene.
İlk sen, evet. Başka kime güvenebilirim?
Çok...
Söyle, söyle.
Doğru söylüyor.
<laughs>
Doğru söylüyorsun abicim. O zaman arkadaşlar biz gömmeye devam ediyoruz. Geliyoruz.
Evet, hemen.
Şimdi Yağmur Hanım pizzayı da çok seviyormuş.
Evet, bayılırım.
Bayılırmış.
<laughs>
Ben de geçenlerde bir kere denemiştim. Ondan sonra video dışında Kadıköy'de Gorgonzo pizzaya geldik. Burası böyle yeni açıldı. Burada önceden lokmacı tarzı bir yer vardı. Sonra burası pizzacı oldu. Ben böyle bir akşam arkadaşlarımla bir dışarıda çıktığımızda denedim. Ben beğendim. Senin de beğeneceğini düşünüyorum. Senin biraz listenin dışına da çıktık. Çünkü canın sürekli düşündüğünde bir şeyler istemeye başladı ya.
Çıktık ama o. Evet.
Farklı farklı. Bana gönderdiğin listeden sadece ikisini üçünü yapabildik.
Terazi burcundan dolayı. <laughs> Evet.
Ama olsun. Hiç önemli değil.
Olsun.
Sonuçta yine senin istediğin ve sevdiğin şeyleri yiyoruz.
Evet.
Pizzamızı söyledik. Değişik pizza söyledim bu arada.
Evet.
Tam pizza ama 3-4 farklı çeşit var. Hepsinden tadına bakalım diye farklı farklı. Sana da sürpriz olacak aslında.
Çok mutlu oldum. Evet.
Biraz bana da sürpriz olacak. Pizzamız geldiğinde biz de buradayız efendim. Yağmur Hanım tamam mısın?
Tamamım. <laughs> Evet, hallettim.
Makyajın falan her şey okey mi? Baka baka telefonu. Abi diyor tamam değil mi diyor saçı falan. Tamam dedim abicim.
<laughs>
Bak 10 numara bir 4 çeşit şöyle ha. Ispanaklı kremalı, ıspanaklı, barbekü soslu patatesli, 4 peynirli, bu da özel domates soslu ve sucuklu.
Hı hı. Evet. Ya.
Ah!
Bu nasıl bir görüntü?
Ben sucuktan dalıyorum.
Ya ben de bundan istiyorum biliyor musun?
Ben şunu şöyle bir içeceğimi şu tarafa alayım da.
<laughs> Ben de çantamı fırlattım. <gasps> <laughs>
Hamurun özelliklerinden biri de şu. Her yerde yapmıyor.
Ekşi maya.
Ekşi maya aynen. Söyledim videodan önce çünkü.
Hayır, tadından belli.
Ha, tadından da belli mi?
Hı hı. Ama çok güzel. Mükemmel bir şey.
Ya çünkü pizzada hamur çok önemli. Bu hamur da harbiden ekşi maya hamur da ne mide yakar ne şey yapar. Senin favorin ne normalde? Yani neli pizza çok seversin?
Ben direkt margarita seviyorum. Aslında pizza seçmiyorum.
Da.
Pizzanın her şeyini yerim. Mesela bu karamelize soğanı ilk defa denedim.
Güzel mi?
Yakışmış.
Ben şu patatesliyi çok merak.
Soğana barıştım ben şu an.
Ben şunu çok merak ediyorum. Geliyor.
Neden gözün onda kaldı. <laughs> Nasılmış?
Akıyor.
Ben bunu merak ettim.
Sen yemeyeceksin herhalde.
<laughs> Onu yemeyeceğiz. Bana ver.
Sebzeyi sevmiyor musun?
Aa.
Ispanağı severim. Ama kıymalı olursa.
Ya yok. <laughs>
Bak kremalıyı deniyorum.
Of ya, bu nasıl? Abi efsane.
Çok iyi değil mi?
Mükemmel.
Bu da yeni nesil ıspanaklı börek gibi. Ben harbi sevdim bu arada.
Bana uygun değil o ya.
Gerçekten sevdim. Keşke bir denesen, şans versen.
Sebze sevmiyorum ama senin için şans vereceğim.
Çünkü gerçekten güzel yapmışlar. O zaman biz görüp geliyoruz. Ne yemeye geldik? San Sebastian.
Evet.
Çok seviyorsun.
En sevdiğim tatlı.
Çok mu seviyorsun? Ben de severim.
Evet.
Fena değilim. Boş değilim kendisine karşı. Eyvah Sebastian'a geldik. Burada ilk defa deniyorum ben. Daha önce hiç yemedim burada. Ama çok merak ediyordum. Sana vesile oldu. Ben de senin sayende şu an ilk defa burada San Sebastian yiyeceğim.
Ne güzel.
İki tane sade söyledik.
Evet.
Zaten dediler ki yanına sos pek tavsiye etmiyoruz. Gerçek tadını alamıyorsunuz dediler. Ama dedi ben yanına çikolata istiyorum dedi. Çikolata isterim.
<laughs> Evet, çikolata güzel.
Yanına koyun çikolatayı dedi. Ben normal sade istedim. Önden de bir çay söyledim. Ne yedik ya? Ya dedi pizzayı acaba bitirebilir miyiz? Pizzayı da bitirdik.
<laughs>
Sushi'yi de bitirdik. Hepsini bitirdik. Aha geldi. Geldi bile. Teşekkür ederim.
Çok mutlu oldum.
Ana turist kafilesi geçiyor.
Ne? <laughs> Of, çikolata çok güzel görünüyor. <laughs> Benim gözüm çikolatada şu an. Çok severim çikolata. Gel ilk önce normal bir tadına bakalım.
Evet.
Fırat abim benim.
Nasıl yiyorsun?
Böyle ilk önce böyle yapılır.
Bak şöyle yaptı, ben göstereyim Batuhan. Gel beni çek öyle. İlk önce böyle yapılır dedi.
Evet.
Sonra
<laughs> Kesinlikle mükemmeldi. Otlanacak mısın?
gerçekten güzelmiş. Sen dök.
<laughs> Otlanacak mısın diye sorma. <gasps> Ay bu çikolata ne güzel şey ya. Böyle çekebilirsin.
Ama tadını bozuyor yani.
Hayır, bozmasın.
Bu arada ben gerçekten en güzel yediğim... Selamünaleyküm. Bir tanesi B blok vardı Beşiktaş'ta. Başarılıydı gerçekten. Onun için oradaki tatlı aynı. Çok da güzel.
Hı hı.
Gayet de beğendim. Ben okeyim arkadaşlar. Gayet hafif ve güzel olmuş. Bak bitirebildiğim tatlılardan. Çikolatası nasıl?
Videodaki en mutlu anım burası herhalde şu an.
Evet, çikolataya bayılırım.
Erkek takipçilerimle sokak lezzetlerinin dibine vuruyoruz. Böyle ara yerler, böyle hafif salaş malaş. Kadın takipçilerle de hep bu tarz daha aşko kuşko mekanlar. Gerçi kebapçıya da gittik gerçi. Kebap dedik.
İlk yerimiz kebaptı.
Doğru gerçi kokoreç dedik. Şimdi haksızlık etmeyeyim.
Kokoreç de yedik.
Doğru söylüyorsun.
Ama ben ilk defa yiyordum.
Evet.
Denendi. Burası da güzelmiş.
Ben gerçekten beğendim ya.
Bunu mu?
Evet.
Ben de çok beğendim.
Harbiden beğendim. Gayet porsiyon falan da ufak.
O kadar çok yedik ki yer kalmayacağını düşünmüştüm.
Abim şurada çikolata var, istiyorsan alabilirsin.
Kalmış. <laughs> Çikolata kalsın orada.
Kalsın mı? Okey abi.
Kalsın.
Tamam.
<laughs>
Valla şaka bir yana güldük eğlendik. Ben çok eğlendim Yağmur videoda.
Ben de çok eğlendim.
Geldiğin için ben çok teşekkür ediyorum. İyi ki de karşılaşmışız da ısrar etmişsin de kafamın etini yemişsin.
Ben de. <laughs>
Vallahi abicim. Ama enerjinden almıştım ben. Keyifli bir videonun günün bizi beklediğini. Ağlayacağım mı?
Evet. <laughs> Nasıl anladın?
Eyvallah. Şeye de sevindim.
Ne?
Ailece izleme muhabbeti de.
Evet ya.
Ailene de buradan kocaman sevgiler, saygılar ver.
İsim verelim mi? Anne, baba, kardeşim. Sizi çok seviyorum. O da seni çok seviyormuş.
Eyvallah.
<laughs>
Vallahi çok iyi. Pırlanta gibi bir evlat yetiştirmişsiniz. Enerjisi, her şeyi böyle bomba gibi. Helal olsun sana.
Bana pırlanta dedin. <laughs>
Pırlanta derken yüzük anlamı değil. Pırlanta deyince kadın ya hemen aklı gitti.
Heh.
Videodaki izlediğinle buradaki izlediğin aynı mı? Herkese soruyoruz. Buradaki Fırat'la oradaki gördüğün Fırat arasında fark var mı?
Asla yok. Zaten o yüzden bu kadar samimi. Değil mi? Haksız mıyım?
Eyvallah. Ya buramda çikolata varken ciddiye alamıyorum. Bir sil ya.
<laughs> Ay. Silindi mi? <laughs>
Ne? Okey. İyi ki de geldin. Tanıştığıma çok memnun oldum abicim.
Ben de.
O zaman sizleri de izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Instagram'da takipte kalın. Instagram'da bu videoyu duyuruyorum genellikle öncesinden ve aranızdan arkadaşlarımızı İstanbul'da yaşayanları şimdilik davet ediyoruz. İnşallah başka şehirlerde de yaptığımızda sizlerle de görüşeceğiz. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.